Bir de düşünecekmiş. Yalanım çıkar diye korkuyorum demiyor da. Aman kovarsan kov be. Artık yeter. Bıktım senin triplerinden. Ela ile konuştuk. Sabah kahvaltısına yetişemeyeceğim. Öğlen yemeğine geleceğim dedi. Öğlen de gideceğim yani.
Ben bütün gece düşündüm. Doğru kararı verip vermediğimi zaman gösterecek. O yüzden en iyisi daha fazla huzursuzluk yaşanmaması. Bu yüzden de Ela ile Furkan'a şu hastane mevzusunu açmazsan eğer burada kalabilirsin.
İyi, anlaştık o zaman.
Kendinden başka kimseyi düşünmez misin sen?
Evet. Kendimden başka hiç kimseyi düşünmem. Önce kendimi düşünürüm, sonra herkesi düşünürüm. Aklın kalmasın. Hatta öz yeğenin ve senin evladını da düşünürüm.
Canı üzecek, ürkütecek en ufak bir davranışın olsun. Seninle o zaman yine konuşuruz bak. Ben evladım senin yeğenini düşündüğün gibi değil. Gerçekten düşünüyorum.
Tabii tabii. Sen gerçekten düşünüyorsun. Çocuğun eline bir mendil verip dilendirmediğin kaldı zaten. Çocuğu oyunlarına alet ediyorsun. Furkan yatsın kalksın bana dua etsin. Ben onun oğluna gül gibi bakıyorum. Ben olmasam kim bilir ne yapardınız.